Merhaba arkadaşlar, bugün mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere erik turşusu nasıl yapılır onun tarifini vermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: bir kilo erik yıkadım, şuraya hazırladım. iki dal e, biberiye, üç yemek kaşığı kaya tuzu, bir tane limon dilimledim hazırladım. bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay bardağı sirke, altı yedi diş sarımsak ve şurada da kaynamış suyum hazır. Ee, isterseniz geçelim hemen yapılışına. Kaya tuzumu hemen şöyle geniş bir tabağın içine alıyorum. Şurada kaynamış suyumla üstüne döküp şöyle karıştırıp eriteceğim bunu. Şu kenarda eriye koysun. Ben şurada eriklerimin üstünden biraz çıkarıyorum. Ve yarısını aldım tabağımın içine. Ve şöyle limonlarımdan içine şöyle koyuyorum. Şöyle üç dört diş sarımsak atıyorum aralarına. Şöyle şekerin yarısını döküyorum. Bir dal biberiyeden koyuyorum. Tekrardan geri kalan eriklerimi üstüne ilave ediyorum. Ve şimdi şöyle limonlarımı tekrar aralara yerleştiriyorum. Ve geri kalan sarımsaklarımı da atıyorum içine. Ve şekerimi de ekliyorum. Biberiyemi de şöyle yerleştiriyorum. Şöyle sirkemi ilave ediyorum. Üstünü de su kapatacak şekilde dolduruyorum. Ağzını kapatıyorum. Ve ağzını da güzelce kapattım. Turşumu dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi erik turşularım iki hafta oldu bekleyeli ve sizler için şimdi açıp göstereceğim.
Şimdi sizler için göstermek için şöyle tabağıma aldım. Afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.